Evet, selam Soft Roselerim. Bugün sizlerle birlikte Blackpink şarkısından, yeni şarkısından bir şey buldum. Herkes buluyor ama ben de buldum. Şimdi size o video ve görüntüleri göstereceğim.
Boombayah. Yeah, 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 boombayah. 내 세상 속에 너만 있으면 돼. We are the lovesick girls. 네 멋대로 내 사랑을 끝낼 순 없어. We are the lovesick girls. See you, 서툰 나를 보고 set me free. Baby, 날 터질 것처럼 안아줘. 그만 생각해. 뭐가 그리 어려워. 거짓말처럼 kiss me. I went crazy over you, over you, only you. 너야겠어. Let's kill this love. 있잖아. 줄 수 없어. 네 사랑은 불장난. My love is on fire. Now burn. We call me ice. You could double dip 'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Just wanna kiss and make up one last time. Touch me like you touch nobody.
Evet, bu videoyu yapmak için çok uğraştım. Lütfen bir beğeni atabilirsiniz. Atın. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ne boş kaldı. Yani ne ile başlayan bir video yapılabilir mi? Bütün harflerle olan videolar var. Fakat ne ile yapılan bir video yok. Ve Free Fire'da ne ile yapılan bir video vardı. Acaba o yeni videoları olabilir mi? Herkesin kafasında soru işaretleri var. Ben şu anlık bunu bulabildim. Daha fazla bilgi edindiğimde bunları size anlatmaktan çok seviniyorum.
Ha bu arada videolarım hiç beğenilmiyor. Bir de bana %95 kişi abone olmamış. %5'i abone olmuş. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açmanıza gerek yok. Abone olun yeterli. Gerçekten ben birileri bana abone olunca çok mutlu oluyorum. 10 olmamıza çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Her gün 2-3 video atmaya çalışıyorum sizler için. Lütfen emeklerime saygı duyun. Sizi seviyorum soft roselerim. Bye bye.